Herkese merhaba. Ee, Bugün sizlere Duke'u nasıl gidildiğini ve nasıl kesildiğini göstereceğim. Daha demin hemencik Maestro videosunu çektim. Maestro kesmeniz için Duke kesmeniz lazım. Onu da hemencik çekeyim dedim. İkisini aynı anda atarım büyük ihtimal. Şimdi hemencik hızlıca ee, ilk önce bahsetmem gerekenleri söyleyeyim. Duke kesmek için Atsis'le şey olmanız lazım. Ally olmanız lazım. Bu bir. İkinci olarak da küçük bir questline var. Onu yapmanız lazım. Ondan sonra direktmen Duke'a gidebiliyorsunuz. Duke'un yolunu göstereceğim. Maestro kesmek için de ilk önce Duke kesmeniz lazım. Ve Duke oyunun en kolay bosslarından. İkincisi bana göre, bana göre birincisi Ferryman çünkü. Bütün skill'leri dodge'lanıyor. Her neyse işte Duke'u nasıl kestiğinizi falan göstereceğim. Açıklama kısmına Maestro videosunda da bahsettim. Açıklama kısmına Discord'u bırakacağım. Yeni Discord aç açıldı. Discord açmamı istemiştiniz. Şu an bir sekiz dokuz kişi var. Benim iki tane arkadaşım var. Ee, ticket açacaksınız girince abone olmanıza gerek yok. O, o ticket'ları açınca ben size direktmen rol vereceğim oradan. Onun dışında başka söylemem gereken bir şey var mı? Yok galiba. Ee, Duke'u Whistling Periapt için farmlayabilirsiniz. Bu Duke'un kalkan olan reliği. Onun için farmlayabilirsiniz. Onun dışında başka bir şey yok. Şimdi e, Duke için ilk önce Ally Reputation olmanız lazım dediğim gibi. Bu Ally Reputation'ı almak için de habire Reputation e, şuradaki banditleri keserek kasmak yerine veya işte görev falan yapmak yerine buradaki abiye odun satacaksınız. Buradaki abi nerede? Antikura'nın yanında. Bu abiye odun satmak için de direktmen Blacksmith'ten odun alıp hani şuradaki e, Blacksmith'e gidip öyle grafikleri şey sinematik modu kapatalım. Buradaki Blacksmith'e gidip burada odun alıp oradaki adama satmanız lazım. Ally Reputation olduktan sonra buradan beni takip edin. Otel burası. Atchison Oteli. Bir tane işte direktmen küçük bir tane questline var. Onu yapacağız. Ee, otel, otelin arkasında şurada bir tane adam olacak. Bu adamla direktmen konuşuyorsunuz. Bu adamla konuştuktan sonra kütüphaneciye gidiyorsunuz buradan hemencik. Bu kütüphaneci de otelin burasında. Bu kütüphaneciyle iki kere konuşacaksınız. Full bir spamlayın işte. Ondan sonra olacaktır. Şimdi normalde eskiden şöyle bir update geldi oyuna. Bu kütüphaneciyle konuştuktan sonra Navelilerin sağ yukarısında bir tane e, şey var, geçiş var. Oradaki e, şu adam ölmüş olacak ve oradaki duvarda böyle yapışık olacak ve yanında bir tane de Atsis Guard'ı olacak. Siyah Atsis Guard'ları. Yani Lord Regent'in koruması olacak. O korumayla konuşunca diyecek ki "You have audience with Lord Regent", yani o, e, Lord Regent ile e, görüşmeniz var diyecek. Bu oraya gitmeseniz de oluyor bu. Yeni geldi. Yeni geldi dediğim bir iki ay önce geldi galiba ama hani bilmeyenleriniz varsa direkt ben buradan Lord Regent'in guardlarıyla da konuşabilirsiniz. Yukarıdaki Lord Regent'in guardları, Navelilerin oraya gitmeye gerek yok.
Ee, buradan gidelim direktmen. O kütüphaneciyle konuştuktan sonra yani direktmen Lord Regent'in şeyine geleceksiniz. Malikanesine geleceksiniz. Buradan gördüğünüz gibi bu guardlar var. Bu guardların ilk baştakiyle mesela konuşalım. Buradan I have audience with the Lord Regent. Konuştuktan sonra başka bir şey yapmanıza gerek yok. Yukarı çıkacaksınız ve Lord Regent'ten anahtarı alacaksınız. Duke'un anahtarını. Ben şimdi şöyle geçeyim. Şu kolonları geçmeyin. Konuşabileceğiniz mesafede durun. Şimdi ben şimdi görevi tamamladığım için bu görevi tamamladıktan sonra eğer geri gelip Lord Regent'le bir daha konuşursanız Judgment yersiniz. Ondan dolayı bir daha konuşmayın. Ben de şu anda acaba konuşmasam da yer miyim diye birazcık korkuyorum. Ondan dolayı buraya geçmeyeceğim. Ee, eğer her şeyi yaptıktan sonra adını onun şuraya sadece önemli olan, yani o kadar şey yapmanıza gerek yok. Triplere girmenize gerek yok. Şuraya geçmeseniz yeterli. Kontraktörünüz varsa isterseniz Lord Regent'in arkasına da geçebilirsiniz. Kafasına da zıplayabilirsiniz. Fark etmez. Buradan full bir spamlayıp Lord Regent'ten key'i alıyorsunuz. Ondan sonra Lower Erisia'ya gidiyorsunuz. Ben size hemencik e, Lower Erisia'ya gidince videoyu tekrardan başlatacağım. Bu arada <laughs> birazcık hızlı çekiyorum. Ondan dolayı kusura bakmayın. Çünkü e, build proglayacağım. Şu akşam akşam birazcık hızlı proglamam lazım. Arkadaşım video şeyini de yapacağım. Ee, bir şeyler falan yapacağım işte. Şimdi Lower Erisia'ya gidelim. Ondan sonra videoyu devam ettiririm. Yani bu arada e, Lord, şey, Lower Erisia'ya gitmeden bir şey aklıma geldi. E, buradaki Etsy'nin bu şey limanının sağında bu heykelin önüne gelip eğer emote atarsanız şu küçük Destroyman gelecek. Hani bunu be- belki başka videolarda görüp işte Robux'lu mu yoksa adını onun hani nasıl alınıyor falan diye düşünüyorsanız hani böyle alınıyor. Direkt emote basmanız lazım. Herhangi bir emote olsa da olur. Hani bedava emote'lar da oluyor işte. Headshake diyelim. Ve bir daha emote atarak da kapanıyor. Bu bir daha emote atmazsanız kapat kapanmıyor. Yani oyundan çıksanız da kapanmıyor. İlla buraya gelip emote basıp kapatmanız lazım. Her neyse Lower Erisia'da görüşürüz. Evet, şimdi Lower Erisia'ya geldik. Şimdi Lower Erisia'dan full beni takip edin. Ee, ilk önce zaten şeye gideceğiz. Ee, Upper Erisia'ya gitmeniz falan filan lazım. Onların hepsini göstereceğim. Burning Stone Gardens falan. Ondan sonra da Duke'un yeri. Ee, yolda giderken konuşacak bir şeyler. Ee, dediğim gibi işte tekrar hatırlatayım. Discord sunucusu, build'ler, P V P build'leri falan da paylaştım. P V'de paylaşacağım. Paylaşacağım dediğim bunu da paylaştım yani. Bu aslında bunda da P V P yapılıyor çünkü zaten Silent Heart. Silent Heart Heavy yani. Bunda da bayağı bir yüz elo falan kasmıştım galiba Chime'da bu build'le. Hani ilk Wave elli yaptım. Ondan sonra gireyim Chime deneyeyim dedim. Şu silah yeni gelmişti. Bu silah bayağı güçlüydü. İşte bu da Enmity'den düşüyor. Ee, Hiper armor'u var direktmen. Ondan dolayı bayağı güçlü yani. yüz elo kasmıştım direktmen. P P'de de işe yarar yani. Onun dışında ee, başka ne diyebilirim? Dediğim gibi işte video fikri falan yazarsanız güzel olur. Çekmemi istediğiniz. Ama galiba başka böyle bir boss guide videosu kalmadı. Ha, Primadon çekerim büyük ihtimal. Aynen. Primadon şeyi çekerim. E, videosu çekerim. Primadon sollama, işte pelleme falan. Primadon'un zaten üç tane skill var gerçi ama yine de şey yani pardon göstereyim size. Ee, buradan devam edelim. Buradan Burning Stone Gardens'a gireceğiz. Onun dışında e, Guild Guild açsam mı diye düşünüyorum. Ama şu an Tail'dayım ben. Ee, önceden de Ministry Reborn'daydım. Ministry Reborn kapandı. Buradan sağa gidiyoruz. Bu asite değmeyin bu arada. Yani neyse, Ministry Reborn kapandı. Ondan dolayı Tail'a geçtim. Ee, Chime'de birazcık daha iyi olursam, daha doğrusu Chime falan kasmaya devam edersem Percival'e falan da girmeyi düşünüyorum ama hani kendim guild açar mıyım bilmiyorum yani. Eskiden arkadaşlarımla kurduğum bir guild vardı. Belki onun şeyine geçerim, başına geçerim. Ee, o guild'de işte takipçilerim o guild'de olur. Yani sizler daha doğrusu. Sizlerle birlikte o guild'de oynarız. Ama şu anlık öyle bir şey düşünmüyorum. Ondan dolayı büyük ihtimal Tail'de kalırım. Chime'de birazcık daha kastıktan sonra da Percival'e veya şeye geçerim. Ee, Lancelot'a falan geçerim büyük ihtimal. Bilmiyorum artık. Ha, o kadar iyi oynamıyorum ama iyi olunca işte. Buradan dediğim gibi beni takip edin. Buradan da teleporta gireceğiz. Buradan teleporta girdikten sonra direkt ben Duke'un şeyine geldik. Malikanesine geldik. Burada kapı kapalı olacak. Siz E'ye basıp içeri gireceksiniz. Şu an bende açık, neden bilmiyorum. İçeri girdikten sonra şimdi bu girişteki şeyleri kesmeniz lazım. Ee, canavarları. Öncelikle şöyle Pale Briar alıp bunları böyle temizleyeyim. Buradan santimizi de stackleyelim. Kritikle bunları yaralım. Buradan hepsini kritiğimize temizledik mi? Okey. Şimdi bunların hepsini temizledikten sonra da buradaki asansöre gelip E'ye tıklayıp gireceğiz. Ve Duke böyle de girmiş olduk.
Duke kesmek için bu arada ya, ya daha doğrusu şey diyeceğim. Duke oyundaki en kolay bosslardan biri. Ama şey yani bence hani Ferryman kesmek daha mantıklı. Çünkü Ferryman daha hızlı kesiliyor bir. İkincisi Duke'un quest'i çok uzun. Ee, üçüncüsü de yani daha doğrusu ben sevmiyorum. O yüzden yani bence Ferryman kesmeniz daha mantıklı ama Duke daha fazla Bell X P'si veriyor. Her neyse, ilk önce buradaki şeyleri keseceksiniz. Ee, canavarları. Buradan kritiğimizi atalım. Zaten belimizle birlikte ölmüş olacaklardır. Bunların hepsini kestikten sonra burada iki tane kalmış. Bunların ikisini de zınk. Bu niye ölmedi? Neyse. İkisini kestikten sonra buradan da oğlum niye kapı açılmıyor? Ha. Tam bu kapı açılmış olacak artık. Buradan da devam edelim. Bunları kesmenize gerek yok. O yüzden direktmen Duke'a koşun burada. Duke'un burada şey falan konuluyor bu arada. Ee, Campfire falan konuluyor. Yani isterseniz campfire koyup ya da arkadaşınızla falan girdiyseniz o savaşırken siz campfire şey yapabilirsiniz. Şimdi Duke'dan bahsetmeye gelirsek, e, ilk başta kendi kalkanı oluyor Duke'un. O kalkanı kırmanız lazım. O kalkanı da Parry Trade atarak falan kırabilirsiniz. Onun dışında e, yukarı çıkıp orb atma skill'i var. O orbu Q parry atılı, atılıyor ama takip ediyor. Yukarı çıkıp ok atma skill'i var. O, e, o da dodge'lanıp parry'leniyor. Aşağı ayağıyla vurma skill'i var. O sadece zıplanıp bir de Q şey yapılıyor. Gerçi zıplanıyor mu bilmiyorum. Zıplanıyor olmayabilir yani. Ee, başka counter skill'i var. Clone summonlama, summonlama skill'i var. Ondan sonra bir de Strong Left'i var. Strong Left'te de parry trade atıyorsunuz yani. Sizin işinize geliyor. Siz zaten parry trade atmak için şey yapıyorsunuz. Burada dümdüz vurun, postürünüz kırılmıyor zaten vurmadığı sürece. Ve iki üç vuruşa da kırılacaktır. Aynen. Summonlarını kesiyorum. Buradan da devam ediyorum. Zaten kalkanı kırdıktan sonra dümdüz vuruyorsunuz yani Duke. Hani bu kadar bitti yani <laughs> Duke. Hani başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Korkulacak falan bir boss da değil. Ha ben şu an hani ilk başladıysanız belki zorlayabilir de onun dışında hani zaten zor değil yani. Öldü bile hatta.
Ve bitti. Yani bundan da execute atıp bitiyor Duke'da. Buradan da sandığını alıyoruz, bakıyoruz. Relic çıkabiliyor. Kendi dediğim gibi Whistling Periapt çıkabiliyor. Ee, başka da bir şey çıkmıyor galiba Duke'dan. Böyle özel bir silah falan çıkmıyor. Yani kendi ölünce şey veriyor. Yani Stone Heart veriyor. Bundan veriyor bazen. Droplayabilir. Onun dışında başka da bir şey vermiyor. Bu videoluk da böyle olsun. E, Maestro kesmeniz için dediğim gibi Duke kesmeniz lazım. E, başka da bir şey yok. Hepinize görüşürüz.